Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvere kulubena bikitâbihil Kur'an. Elhamdülillahillezî menne aleyna birsali Rasulihi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kâlallahu Teala fi muhkem kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. İnna Allahe ketebel ihsâne ala kulli şey. Fe izâ kateltum fe ahsinil kıtle ve izâ zebahtum fe ahsinul zibha. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı, böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize sevdiği ve razı olduğu kulları gibi amel işlemeyi, sevdiği ve razı olduğu kullarının arasına girebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli müminler, mübarek günlerdeyiz. Mübarek bir aydayız. Kur'an-ı Kerim'de minha arbaatun hurum, on iki aydan dört ay mübarek ay, muhterem ay, harem ayı olarak zikredilmekte. Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayları. Ve Kurban Bayramı'na doğru yaklaşıyoruz. İçinde bulunduğumuz günler Cenab-ı Hakk'ın Fecir suresinde üzerine yemin ettiği günlerdir. Önemine, değerine, kıymetine binaen Cenab-ı Hakk'ın işaret buyurduğu günler. Estaizu billah, bismillah. Vel fecri ve leyalin aşr ve şef'i vel vetr. Fecre yemin olsun ki ve on geceye yemin olsun. On gece Kurban Bayramı öncesi on gece. Yani içinde bulunduğumuz günler bereketiyle, faziletiyle, değeriyle, sevabıyla, önemiyle Ramazan-ı Şerif'in son on gününden sonra en değerli, en mübarek günler. Bu günler Kurban Bayramı öncesi on gün ibadetle, taatle, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle, sadaka vererek, hayırla değerlendirilmelidir. Bu günler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifinde işaret ettiği günler. مَا مِنْ اَيَّامٍ el amelu salihu ehabbu ilallahi fihinne min hâzihil eyyâm. Yani aşra zilhicce. Zilhicce ayının ilk on günü vardır ki bu on gün içerisinde salih amel işlemek Cenab-ı Hakk'a en sevgili amellerdir. Bu on gün içinde işlenen salih, hayırlı ameller Cenab-ı Hak nezdinde en sevgili, en değerli, en mübarek amellerdir. Kalu velel cihadu fi sebilillah. Ya Resulallah dediler. Sahabe-i kiram en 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 dendiği zaman hemen cihadı hatırlar. Yani Zilhicce'nin ilk on günü, Kurban Bayramı öncesi on gün, bu günlerde salih amel, hayırlı amel işlemek, yani cihattan da mı daha değerli? Allah yolunda mücadele etmekten de mi daha üstün? Kâle sallallahu aleyhi ve sellem velel cihadu fî sebilillah. Allah yolunda cihad etmek bile bu kadar değerli değil.
İlla racülen, ama biri harace bi nefsihi ve malihi, malını ortaya koyar, canını ortaya koyar, cihada çıkarsa thümme lem yerce min zâlike bir şey, sonra hem canını hem malını verir, şehit olursa bu müstesna. Bunun dışındaki herkesten, her amelden daha faziletli, daha değerli. Hangi günlerden bahsediyoruz? Bu günlerden bahsediyoruz. Kurban Bayramı on gün kala. Kurban Bayramı'na kaç gün kaldı? Bir hafta kaldı. Önümüzdeki cumartesi günü Kurban Bayramı birinci gün. Yani içinde bulunduğumuz günler sadaka, Kur'an-ı Kerim tilaveti, oruç, nafile namaz, zikir, hayır, iyilik, güzellik. Aklınızdan ne geçiriyorsa. Müslüman her zaman hayır işler. Müslüman hayra doymayan kişidir. Ama bazı günler önemli. Bazı günler değerli. Diyorsunuz ki aman bugün pazara uğra çünkü fiyatlar uygun. Yarın marketten aldığın zaman iki katını alacaksın. Fuarlar, pazarlar, fırsatlar insanın önüne bazı maddi imkanlar ortaya konur. Bunları değerlendirirse kazanır. Değerlendirmezse kaybeder. Aynen bunun gibi manevi imkanlar var. Cenab-ı Hak senenin içerisinden dağıtmış. Ramazan-ı Şerif çok çok değerli ama son on günü son derece değerli. Hele bir Kadir Gecesi var. Ayetle tes- tespit edilmiş. Bin aydan daha hayırlı. Ramazan-ı Şerif'ten sonra en değerli günler Zilhicce ayının ilk on günü. İçinde bulunduğumuz bu günler değerlendirilmeli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, buyuruyor ki Siyamu yevmi arafete yükeffiru senetel madiyete vel kadime. Arafe günü tutulan oruç hem geçmiş senenin günahlarına hem de gelecek senenin günahlarına kefaret. İki senelik günahlara kefaret. Bir günlük oruç. En sahih hadisi şeriflerde beyan edilmiş. Arafe günü, yani Kurban Bayramı'ndan bir gün önce. Ancak o gün hacca gidenlerin oruç tutması mekruh.
Çünkü hac ibadeti var. Dua edecek, zikredecek, çadır içerisinde hava sıcak. Haçta Arafa günü namaz yok. Öğle ile ikindi namazını kılıyorlar. Akşama kadar kaza namazı, nafile namaz yok. Dua, dua, dua. Gözyaşı, tevbe, istiğfar, pişmanlık. Arafa böyle. O gün oruçla, namazla meşgul olma zamanı değil. Her ibadetin yeri var, zamanı var. Dolayısıyla ben bu ibadet yerine şunu yapayım. E kurban kesmeyeyim de parasını fakirlere vereyim. Hayır. Bu ibadet sana göre, bana göre değil. Her gün, her zaman okuduğumuz ayet-i kerimede Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Estaizu billah, bismillah. İnne a'taynâkel kevser. Ey Resulüm, biz, biz sana Kevser havuzunu verdik. Fesalli li rabbike. Rabbin için namaz kıl, venhar, Rabbin için kurban kes. Kurbanın yerine ben sadaka ver. Bugün ver sadakayı, başka bir zaman yap. Ama ibadet tahsis edilmişse o gün o ibadetin yerine gelmesi gerekiyor. Bazen kısa günlerde oruç emredilir, Ramazan orucu. Bazen uzun günlere denk gelir. Ama o gün tutulması önemli. Çünkü borcun zamanında verilmesi önemli. Ayın ikisinde vereceğim dedin. Bugün iki Temmuz, vermedin. On ikisinde verdin. Borcu ödemiş olursun ama e, karşı tarafa mahcup olursun. İbadet yerinde, zamanında yerine gelmelidir. İşte bu manada Arefe günü orucu çok önemli. Yalnız bu sene bir istisna var. Arefe günü Cuma gününe denk geliyor. Sadece Cuma günü oruç tutmak mekruhtur. Müminlerin bayramı. O halde Perşembe Cuma tutacağız. Perşembe Cuma günü o sevaba nail olabilmek için. Bunun yerini başka bir ibadet tutmuyor. Bir hayrın yerini bir başka hayır tutmuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki len yeteşebba'al mu'minu min hayr. Mümin hayır işlemeye kesinlikle doymayan kişidir. Yesma'uhu. Bir yerde bir hayır işittiği zaman ama benim de payım olsun ister. Amel defterimi kapattım, hayır defterimi kapattım ifadesi bir Müslümana yakışır ifade değil. Amel defteri Müslümanın kapanmaz. Hayır defteri kapanmaz. Ne zamana kadar? Hatta yekûne muntehâhul cenne, cennete varıncaya kadar. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar, yapabildiğimiz kadar. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiç kimseye taşımayacağı bir yükü yüklemez. Çoluk çocuğunu ihmal et veya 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 denmiyor. Hayır işleme tavsiye ediliyor. Ne kadar işleyebilirsek. Hayır işlemekle ilgili Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce ayeti kerime var. Rabbim nasip ederse inşallah Teala önümüzdeki cumartesi günü Kurban Bayramı'na giriyoruz. Arefe günü sabah namazından itibaren teşrik tekbirlerini getiriyoruz. Kurban Bayramı'nın dördüncü günü e, ikindi namazına kadar ve Kurban Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatında emredildikten sonra hiç terk etmediği bir ibadet. Ne Peygamberimiz, ne Ebu Bekir, ne Ömer, ne Osman, ne Ali radıyallahu anhum ecmaîn Hazretleri asla terk etmediler. Ve kurban hakkında e, ayet-i kerimelerde, hadis-i şeriflerde ecir ve mükafat anlatılıyor. Kurban bayramı günü yapılacak en hayırlı ibadet kurbanın kanının akıtılmasıdır. Allah rızası için kurbanın kanının akıtılması tavsiye ediliyor. Len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu takvâ minkum. Kurbanlıkların etleri, kanları asla Allah'a ulaşmaz. Fakat sizin gönlünüzdeki takva duygusu Allah'a ulaşır. Allah rızası için kurbanı kesme duygusu, bir kurban telaşı. Evet. Ve yine ayet-i kerimede buyuruluyor: Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin la şerike leh ve bizalike umirtu ve ene evvelul muslimin. Ey Resulüm de ki benim namazım, kurbanım, hayatım, ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. İbadet Allah için yapılır. Hatır için, gönül için, komşu için, patron için, başkaları için değil. Allah emrettiği için buradayız. Cenab-ı Hak namazı emretti, buradayız. Orucu emretti, tutuyoruz. Zekatı emretti, haccı emretti. Aynı şekilde kurban da Hanefi mezhebine göre vacip. Şafii mezhebi de hemen hemen aynı manada. Terk edilmesi caiz olmayan sünnet diyor. Ne demek terk edilmesi caiz olmayan sünnet? Yani vacip demektir. Ve kurban ile Cenab-ı Hakk'a karşı görevimizi yerine getiriyoruz. Efendim diyor ki kurban kime vacip?
seksen gram altın veya karşılığında para, ticaret eşyası olan kimse, bayrama yakın bu kadar imkanı olan kimseye kurban vaciptir. Kurban kesmesi gerekir. Borçlarından hariç, borçlarından hariç elinde bu kadar para olan kimseye kurban vacip. Yeni evlenmiş gelin hanıma kurban vacip. Damat borçlu olduğu için belki vacip değil. Evin küçüğüne vacip olur, büyüğüne vacip olmayabilir. Aynı evde üç beş kişiye vacip olabilir. Kurbanın hikmetini anlamayanlar, evde bizim dört kişiye kurban vacip, bu etleri kim yiyecek diyor. Konuyu anlamamış demektir. Burada kurbanın kanının akıtılması birinci görevdir. Kurbanın değerlendirilmesi ikinci görevdir. Üçüncü, dördüncü görevler var. Hazreti Ayşe validemiz kurbanı üçe ayırdı. Bir kısmını fakirlere dağıttı. Bir kısmını kendi yakın akrabası, gelen gidenlere, misafirlere ikram için ayırdı. Bir kısmı da kendi ailesine kaldı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde sordu. Ya Ayşe ne yaptın? Böyle böyle ayırdım dedi. Bu bize kaldı deyince, hayır ya Ayşe, bize kaldı dediğim bu dünyada kalacaktır. Asıl malımız verdiğimizdir. Allah yolunda harcadığımızdır. Allah yolunda ne verdiysen senin gerçek malın o. Arabam var, dairem var, sayıyorsun. Bunlar bu dünyada kalacak. İslam için, din için, iman için ne verdin? Fakirlere, yoksullara, kimsesizlere ne verdin? İslam dünyası için ne takdim ettin? Aç, susuz, yağmursuz, yoksul insanlara. Hem çevremizde böyle insanlar var, hem giderek halka halka bütün dünyada var. İnanmıyorsanız çarşamba pazarında akşam saat yedide sekizde şöyle bir bakın. Çürük domatesleri, marulları toplayanlara bakın. Ben fakir göremiyorum diyen insanlar şöyle pazar sonrası sağına soluna bakarak onları toplayan insanları gördüğü zaman gerçekten çevremizde fakir insan var diyecektir. Evet, üzerimize düşen görev yoksulların, kimsesizlerin, fakirlerin veya çalışıp da geçimini tam temin edemeyenlerin elinden tutacağımız gündür.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ya Resulallah, bu kurbanla ne kazanıyoruz? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdu ki, yere damlayan ilk kanla günahlarınız affolunur. Kurbanın üzerindeki her kılla, her ne kadar tüy kıl varsa hepsi sebebiyle günahlarınız affolunur. Bu kurban babanız, atanız İbrahim Aleyhisselam'ın sünnetidir dedi. Ya Fatıma dedi, kurbanın kesilince kurbanın başında bulun, çünkü o kurbandan yere damlayan ilk kanla günahların affolunur. Kurban denince hiç, hiç ama hiç unutmayacağımız bir nokta var. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bizzat kendisi kurban kesti. Kurban keserken ne dedi biliyor musunuz? Çok enteresan, çok dikkat çekici. Bismillah Allahu Ekber an Muhammedin ve ümmetihi. Allah'ın adıyla kesiyorum. En büyük Allah'tır. Ben bu kurbanı Muhammed adına ve ümmetim adına kesiyorum. Her fırsatta bizim için yalvaran, yakaran, ağlayan sevgili Peygamberimiz kurban keserken de an Muhammedin ve ümmetihi, yani Ya Rabbi bu kurbanı Muhammed adına kabul eyle, ümmeti adına kabul eyle diye dua etti. Rabbim onun hakiki manada ümmeti olmayı nasip eylesin. O ümmetinin en hayırlı, Allah'ın en sevgili kulu ve ümmetinin en huzurlu, en mutlu insan olması için neler gerekiyorsa kitabımızı anlattı, kitabımızı açıkladı, duruşuyla, varlığıyla, hayatıyla gösterdi. Kurban denince tarih boyunca hep biz İbrahim Aleyhisselam'ı hatırlarız. Aslında İbrahim Aleyhisselam'dan çok İsmail, İsmail Aleyhisselam'ı hatırlarız. Aslında İsmail Aleyhisselam çok İbrahim Aleyhisselam'ı hatırlamamız gerekir. Nasıl bir teslimiyet, nasıl bir iman, Cenab-ı Hakk'ın emrini yerine getirme noktasında nasıl bir itaat, işte bunu, bunu bilmemiz gerekiyor. İbrahim Aleyhisselam imanda bizim rehberimiz. Kamil bir iman sahibi. İbadette rehberimiz. İhlasta, ahlakta, duada. Kur'an-ı Kerim'de İbrahim suresi var. Kur'an-ı Kerim'de örnek kelimesi iki kişi için kullanılıyor. Bir peygamberimiz için, bir İbrahim Aleyhisselam için.
لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Sizin için, Allah'a ve ahiret gününe iman edenler için, Allah'ı çok çok zikredenler için andolsun ki Allah Resulü'nde en güzel örnek vardır. Peygamberimiz aile hayatıyla, ticaret hayatıyla, yönetimiyle, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz eğitimiyle, her yönüyle örnek. Kayınpeder olarak örnek, damat olarak örnek, baba olarak örnek, dede olarak örnek, eş olarak örnek, ticaret erbabı olarak örnek. Her açıdan bizim için örnek. Bir de İbrahim Aleyhisselam için aynı ifade kullanılıyor. Kur'an-ı Kerim'de İbrahim Aleyhisselam'ın örnekliğine işaret ediliyor. İnne İbrahim'e lehalimun evvahun munib. İbrahim gerçekten çok çok yumuşak huyludur. Çok çok içli içli ağlayandır. Allah'a kendini tamamen veren, ibadet, taatle meşguldür. Çok zengindi İbrahim Aleyhisselam. Ne kadar zenginse o kadar da cömertti. Cömertlikte zirve şahsiyetti İbrahim Aleyhisselam. Ve Kur'an-ı Azimüşşan'da İbrahim Aleyhisselam'ın itaatkarlığı, fedakarlığı, sevgi dolu bir peygamber oluşu ifade edilmektedir. Mesela şu duasına bakın. Kur'an bizim birçok duayı Kur'an-ı Kerim İbrahim Aleyhisselam'ın diliyle bize emrediyor. Mesela Ramazan, namazda okuyoruz. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfir lena ve li validina ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bunun gibi dualar. Mesela bir tanesi. Rabbena vec'alna muslimeyni leke ve min zürriyetina ummeten muslimeten lek. Ey Rabbimiz, beni ve oğlum İslam, İsmail'i Müslüman kıl. Sana tam teslim olanlardan eyle. Bizim neslimizden Müslüman bir ümmet dünyaya getir. Ve erina menasikena ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. İbadetlerimizi bize göster. Kurban, hac ve diğer ibadetleri. Tevbelerimizi kabul eyle. Sen tevbeleri çok çok kabul edensin. Evet.
İbrahim Aleyhisselam hakkında mesela şu duasına bakın. Rabbi innehunne adlalne kethiren minen nas. Ya Rabbi, Nemrut ve adamları birçok insanı saptırdılar. Hak yoldan ayırdılar. Femen tebi'ani fe innehu minni. Bana uyanlar bendendir ya Rabbi. Ve men asani fe inneke gafurur rahim. Ama bana kim karşı gelirse ya Rabbi sen onları affeyle. Karşı gelenleri affeyle diyor. Bana karşı gelenlere sen gafur ve rahimsin ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti İbrahim, Hazreti Nuh, Ülül Azim, sevgi dolu, rahmet dolu peygamberler olarak naklediyor. Bütün peygamberler sevgi, rahmet doludur. Ama içlerinden bazıları son derece bu manada önemlidir. Şu duayı yapıyor muyuz? Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti. Ya Rabbi beni devamlı namaz kılanlardan eyle. Neslimi de namaz kılanlardan eyle. Namazsız anne ve babalardan, namazsız evladın annesi, babası, dedesi eyleme ya Rabbi. İbrahim Aleyhisselam'ın duası. Rabbena ve tekabbel dua. Duamızı kabul eyle. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Hesabın kurulduğu günde beni, annemi, babamı ve bütün müminleri sen bağışla ya Rabbi. İbrahim Aleyhisselam hakkında Kur'an-ı Kerim'de açın, İbrahim suresini okuyun ve İbrahim suresinde Cenab-ı Hakk'ın İbrahim Aleyhisselam'ın duaları, zikri, İbrahim Aleyhisselam'ın fedakarlığı, merhameti, sevgisiyle ilgili yüzlerce ayeti kerime okuyun. Rabbim önümüzdeki hafta e, idrak edeceğimiz Kurban Bayramı'nı hakkımızda hayırlı, bereketli, feyizli eylesin. Temsilci olarak Mekke'ye gönderdiğimiz hacıların ibadetini kabul eylesin. Rabbim bize de hac ve umre nasip eylesin. Şu katılaşan kalplerimize yumuşaklık versin. Dargınlık, küslük kesinlikle doğru değil. Rabbim bayramda olsun barışmayı nasip eylesin. O kadar sert kardeşlerimiz var ki cenazesi olsa gitmem diyor. Sebep nedir? Miras kavgası. Sebep nedir? Çocuk kavgası. Sebep nedir? Basit menfaatler.
Biz niye bu kadar katı olduk? Niye bu kadar sert olduk? Niye bu kadar acımasız olduk? Babamla dargınım diyor, annemle dargınım diyor. Şöyle şöyle yaptılar. Güzel de onlar hata işlemiş olabilirler ama biz hataları affedenlerden olalım inşallah Teala. Akan kanların, akan gözyaşlarının durduğu günler olsun bayramımız inşallah Teala. İslam dünyasında oluk oluk kan akıyor. Kan, terör, işgal, savaş. İslam dünyası gerçekten bu günleri yaşamadı. Dua edelim. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Son iki yıl hac yok, umre yok, cuma yok, bayram yok, cemaatle namaz yok. Gerçekten çok bereketsiz günler. Çok sevdiklerimizi kaybettik. İlk fırsat geldi. İşte dua edelim. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Bayramımızı gerçek manada bayram eylesin. Rabbim ülkemizi ve bütün İslam dünyasını her türlü felaketlerden korusun. Cümlemizi rızayı varise nail eylesin. Şimdiden bayramımızı tebrik ediyorum. Rabbim dualarımızı, niyazlarımızı kabul eylesin diyorum. Allah'a emanet olun. Lillahi Teala'l Fatiha.